Kamu özel işbirliğiyle hayata geçirilen çoğu projede ortaya çıkan durum verilen garantilerin gerçekleşmemesi ve devletin kasasından para çıkması. Pek çok projede görülen durum bu kez Ankara Garı'nda yaşanıyor. Çünkü ilk yıllarda iki milyon garanti yolcu sayısı ve bu yolcu sayısı tutturulurken o sayı altı milyon artmış durumda. Verilen garanti tutmuyor. Devletin kasasından ödeme yapılıyor. Ödemenin yapıldığı adres Cengiz Kolin Limak Ortaklığı. beş yılda yapılan toplam ödeme ise kırk milyon dolara yakın. İşte başka bir öykü size değerli izleyenler.
Yolcu başına bir buçuk dolar artı K D V.
Hazinenin garanti ettiği giden yolcu sayısı sekiz milyon. Gerçekten giden yolcu sayısı bir milyonun biraz üzerinde. Hata payı yüzde doksana yakın. Yani diğer kamu özel işbirliği projelerinde olduğu gibi yine projeden faydalanan da borçlu, faydalanmayan da.
Yani bir kuruş harcamadan yapıyoruz deyip milletin sırtına milyarlarca dolar, avro yükü yüklüyor.
Ankara Garı için verilen garanti de milyonlarca dolarlık yük anlamında.
Hazinenin garanti ettiği giden yolcu sayısı sekiz milyon. CİMER'den gelen yanıta göre gerçekleşen giden yolcu sayısı ise sadece bir milyon doksan üç bin yedi yüz doksan. AK Parti'nin hata payı yüzde seksen altı. Her koşulda şirkete ödenecek garanti tutarı on dört milyon altı yüz bin dolar.
Anlaşmaya göre Limak Kolin Cengiz ortaklığı Ankara Garı'nı bundan yirmi dört yıl sonra kamuya devredecek. Her yıl garanti edilen yolcu sayısının bedeli ödenecek şirketlere. sekiz milyon yolcu başına garanti tutarı bir buçuk dolar artı K D V.
Vatandaşın cebinden beş kuruş para çıkmayacak. Sen onu külahıma anlat.
Ankara Garı'nda geçmiş yıl verilerine bakıldığında soru işareti yaratan bir garanti hamlesi de var. iki bin on altı iki bin on sekiz yılları arasında garanti edilen iki milyon yolcudan fazlası kullandı garı. Yine de yedi milyon doların üzerinde ödeme yapıldı şirketlere.
Hiç yolcusu olmasa bile toplam yüz altı milyon yolcu için garanti verilmiş durumda.
iki bin on sekizden sonra nedense yolcu garantisi üç milyondan fazla artırıldı. iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi dönemlerinde yolcu garantisi beş milyona çıkarıldı. Daha önceki yıllarda görülmemiş yolcu sayısı tutturulamadı. Devlet kasasından yirmi milyona yakın ödeme yapıldı şirketlere. iki bin on altıdan iki bin yirmi yılı sonuna kadar devlet hazinesinden Cengiz Kolin Limak ortaklığına toplam otuz dokuz milyon yedi yüz doksan altı bin dolar ödenmiş oldu.
Toplam elli bin altı yüz kırk dört metrekare ticari alanda bu projenin içinde görevli şirket tarafından yirmi yıl altı ay boyunca işletilecek yüz kırk odalı otel, Ve yüz seksen beş mağazalı A V M'de şirketin gelirine gelir katacak.